Osmanlı'yı ne kadar sevmeyen haşerat varsa anla ki İslam'ı sevmez. Bunu bileceksin. Osmanlı'yı sevmiyorsa İslam'ı sevmez demek. Çünkü Osmanlı bir İslam devletidir. Hulefai Raşidin'den sonra en sağlam, en güçlü bir İslam devletidir. Bunun tersini ispatlayacak olan adam yok bu yeryüzünde. Kafir bile bunu biliyor. Kafir bunu biliyor. Onun için kafir koşturdu Osmanlı'yı yıkayım diye. Yoksa senin Selanik dönmeleri çoğu nedir biliyor musun sen? Bilmezsin belki. Beyazıt Veli Han zamanında, yani Fatih Sultan Mehmet Han oğlu Beyazıt Veli Han zamanında bu İspanya bu Yahudileri hepsini gemiye koyup da attı. Bunlar dedi bela oldu başımıza dediler. Bu memleketi mahvettiler. Ondan önce onlar zannetti ki Müslümanlar yaptı işi, ki orada Emeviler vardı. Müslümanlar orada oraya hükmetmiş, adalet, saltanat, güzellik getirmiş, asalet getirmiş. İspanyollar onların fitnesiyle gandılar ve Müslümanları katlettiler orada. Osmanlı o zaman onlara dedi ki, siz hilafet diye ortaya çıktınız ikinci şimdi, siz orayı bırakırsınız. Abbasi halifesine teslim olursunuz, kılıcım olaya gelir size yardım eder. Değilse size yardımım yok benim dedi Osmanlı. Ve Osmanlı geri çekildi, İspanyol da onları bitirdi orada. Fakat İspanyol baktı ki belli zaman sonra, ki İspanyol o zaman o Batı devletlerinin en güçlü krallığıydı. İngiliz de çekiniyordu ondan. Fransız tiril tiril titriyordu. Ve İspanyol o zaman baktı, biz bu Müslümanları bitirdik ama bizi kemiren bugünkü deyim ile virus, mikrop bitmedi. Biz hasta olduk, uyanamıyoruz, kalkamıyoruz. Devlet olarak ayakta duramıyoruz. Hazinemiz tükeniyor. Ondan sonra uyandı onlar, baktılar ki ha, bela ve musibet bu Müslümanlarda değildi. Bu Yahudilerdir işi yapan. Onun için bir kere katillik yaptık. Biz bu Müslümanları katlettik. Şimdi ikinciyi yapmayalım. Bunları gemilere koyup attılar okyanusa.
Bunlar okyanusta rotayı Fransa'ya döndürdüğü vakit Fransız kralı dedi ki aman bana gelme. Ben İspanyol'u başıma bela istemem. İspanyol sonra gelip beni darmadağın eder dedi. Almadı. İngiliz sakın bu tarafa uğrama dedi. Okyanusta kaldı onlar. İşte o zaman atamız, ceddimiz, cennet mekan Beyazıt Veli Han ki, Beyazıt Veli Han 30 sene diyor, ikindi namazının sünnetini bile bırakmadı. 30 sene. Bizim atamız bu. Allah'a kul olmuş. Gerçek bir kul. Veliler, evliyalar onların önünde titriyor. Onlarda başka velilik var çünkü. Onlarda hem velilik hem padişahlık heybeti vardı. Ve onların önünde veliler bile kendine çeki düzen veriyordu. Çulsuzu, meyhaneciyi, zamparayı Selanik dönmeleri de şimdi ata kabul etmişler. Senin atan o. Benim atam değil. Benim atam Allah'ı bilen, Allah'ı tanıyan, Allah'a kul olandır. Ki Beyazıt Velihan. Ki Beyazıt Velihan da böyle bir haber ulaştı. Guduru değil İslam. Biz şimdi İslam'ın kılıcıyız, güçlü bir devletiz. Burada bir hal var, burada bir işler vardır. Okyanusta bir insanlar açlıktan ölebilir, gidecek yerleri yok. Fırtına kasırgada giderse ölür, kıyamet günü biz hesap verebiliriz. Şeyhülislamları hesap, hadi bakalım dedi. Oturun. Buna bir çare bulun, düşünün, kararı veriniz. Siz İslam üzerinde, İslam'ın hukukunu, hakkını bilen, tanıyan, İslam'ın o bir insanlar üzerinde hakkını, hukukunu bilen, tanıyansınız. Bunun üzerine bana gelin bakalım dediği vakitte o Şeyhülislamlar, ey padişahımız, bu vazife senin üzerinedir. Sen güçlü bir devletsin, güçlü bir padişahsın. Onun için bunları okyanusta bırakamazsın. Okyanusta bırakamayacağına göre bunlara sahip çıkman lazım. Ve onları sahiplenip de Selanik'e yerleştirdi atamız. Bunu unutma. Selanik'tedir. Selanik dönmeleri diyoruz. Çoğu orada o dönmelerdendir. İşte o Yahudi dönmelerinden. Anladın mı sen? Anlamadıysan git anlatsınlar sana, anlatacaklar. Onun için bu da bir tarihtir. Değişmeyen bir tarihtir. İstediğin kadar oyna sen tarih ile. Kırp, saklamakla ama yaramaz. Gerçek ortaya çıkacaktır. Ve gerçek ortaya çıkıyor artık. O gafletten uyan ey Müslüman. Gafletten uyan. Neyin hizmetinde olduğunu bil. İşte onun üzerine atamız bizim Onlara adaletli bir şekilde, çünkü asaleti vardır. Asildir atamız. Asil insanlar ancak adaleti korur. Çingeneler değil, soysuzlar değil, zina çocukları değil, ahlaksızlar, dönmeler, düzenbazlar değil. Asil insanlar ne pahasına isterse olsun adaleti korur İslam'da. Onun için Allah'ın rahmeti sonsuzdur. Fakat ceza varsa İslam'da ceza da verilir. Onun için bazı zevzekler nasıl olur? İslam'da zorlama yoktur. Nasıl devlet bizi zorlayabilir? Namaz kılalım, örtünelim, onu yapalım ki Osmanlı Devleti bir de ona dikkat etti çok. Kadınımızı, kızımızı tesettürde tuttu sapasağlam. Soymadı. Soydurtmadı. Ya. Bunun üzerine işte devlet budur. Devlet Allah'ın kanunlarını baştacı yapacak kendisi. Kendi üzerinde yaşayacak, sonra halkı üzerinde yaşayacak. Bu halk içerisinde Müslüman da var, gayrimüslim de vardır. Ehli kitap da var, ehli kitap içerisindeki kafir, azılı kafirler de vardır. Atamız bunu iyi bildi. Her taşı yerli yerine koydu. İşte atamız, ceddimiz Osmanlı'dır. Osmanlıyız, pek şanlıyız. Biz sadece onların bu güzel bıraktıkları, yaptıkları iş ile iftihar ederiz. Seviniriz. Ecdadımızla iftihar ederiz. İnşallah Rabbimiz bizi onları sevenler, onların sevdikleri ile, sevenleriyle yazsın hiç değilse. Biz onların yaptığının zerresini yapamayız da niyetimiz, istediğimiz uğraşımız odur. Ya Rabbi bize kuvvet ver. Kuvvet verirsen bu dünyayı da senin için İslam'a döndürelim ki ne yapmış tekrardan atamız? Avrupa onun için sevmediği, İslam'ı hep ileriye götürmüş. Bir adım daha ileri, daha ileri, daha ileri, daha ileri dünya üzerinde İslam saltanatını kurmaktı hedefi bütün her tarafta. Basamak basamak. Bu bitti mi? Bitmedi bu. Olacak. Olacak. Ve minallahu tevfik el Fatiha.